Ya Fettah, Ya Fettah, Ya Fettah. Sana geldik, sana sığındık Ya Rabbim. Sen gayret edenlerin işini kolaylaştıransın. Yükümüz ağır, uğraşımız çetin, hasmımız yamandır. Mümin gönüllere cesaret, bileklere kavilik ver Ya Rabbim. Ya Cebbar, Ya Cebbar, Ya Cebbar. Ol dediğin olur, senin dilediğin muktedir kalır. Lütfuyla şereflendiğimiz iki cihan Resulü Efendimizin müjdesi, Konstantiniye'nin fethi için bizleri, bu şanlı orduyu muktedir kıl ya Rabbim. Ya Macid, Ya Macid, Ya Macid. Eşiğine geldik, başımızı eğdik, ellerimizi açtık. Biliriz ki sen senin için eğilen başları kafire eğdirmez. Senin ismini zikredenleri hüsrana uğratmazsın. Bize fetih nasip et.